Selamünaleyküm değerli abonelerim ve yeni gelecek olan arkadaşlar. Ayşegülce Fikirler'e hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize ve üzerimize olsun inşallah. Değerli din kardeşlerimin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Rabbim bol bereketli, bol nurlu bir Ramazan geçirmeyi nasip etsin. Hayırlısıyla bayrama ulaştırsın inşallah. Rabbim inşallah ibadetlerimizi ve dualarımızı da kabul buyursun. Evet arkadaşlar, bugün size daha önce anlatmış olduğum şeyin şortunu anlatacağım. Bakın şöyle göstereyim. Daha önce bunu anlatmıştım. Bakın sağ üst köşeye hemen orada çıkacaktır linki. Ona tıklayıp izleyebilirsiniz. Şimdi de bu şortunu anlatacağım. Çok kolay. İkisi de zaten, bu da çok kolaydı. Bu da çok kolay. Şimdi hemen anlatıma başlıyorum hanımlar. Şöyle zinciri çektim ben. Şu belinin ince yerine e, doladım. Bu tam ucu ucuna denk geldi. Ondan sonra bütün zincirlerin üzerini çakma sık iğne yaparak şöyle bir sıra gittim. Şimdi hemen devam ediyorum hanımlar. Böyle hani o bel yeri biraz oturacak ya, biraz dar olması gerekiyor. Onun için oraya şöyle bir e, düğme yeri koyacağım. Arkadan olacak düğme yeri. Şöyle üç tane zincir çektim. Bu kadarca yeterli. Hemen tığımın üstüne ip alıyorum. Hemen bakın şu ilk yaptığım burada yani bir tane ilik oluşturmuş oluyoruz. Biraz az oldu sanırım bu. Birazcık daha bir şöyle iki tane daha çekeyim. Beş tane olsun zincirim. Hemen e, bakın ilk zincirin köküne battım. Bu şekilde hanımlar bu sıramı da böyle e, çakma sık iğne ile devam edeceğim. E, düz tarafa geldiğimiz zaman e, arttırma yapacağım. Şimdi bu şekilde devam ediyorum. Buraya gidip döneceğim. Sıram başı çıktım hanımlar. Bakın geriye döndüm. üç tane yaptım. Şimdi her üç tane de üç tane öreceğim. Yani üç sık iğne yapacağım. Dördüncüyü artıracağım. üç yapacağım. Dördüncüyü artıracağım. Bu şekilde bu sıramı da tamamlayacağım. Şimdi bunu e, göz kararı yapıyorum ben artırmaları. Artırma işlemini yaptıktan sonra hani böyle e, yuvarlak dön, dönmeye başlayacağız. Şöyle göstereyim hanımlar. Şöyle yani e, bunun gibi ters düz yapmayacağız da e, aynı yöne dönmeye başladığımızda şu bebeğimizin şurasına takacağız. Şu kalça kısmından geçtiği anda artırma işlemimizi bitireceğiz. Bunu yani sizin ipinizin kalınlığı nasıl olduğunu bilmediğim için ben kendi yani ipime göre artırma yapacağım. Siz de kendi ipinize göre artışını yaparsınız. Şimdi bakın üç tane ördüm, dördüncü de artırıyorum.
Şimdi tekrar üç tane de çakma sık iğne aynı şekilde yapıyorum. Bakın hiç farklılık yok. Şimdi bu sıramı e, gideceğim. Bebeğimi ölçeceğim. Art, hani yeni normalse e, artırmayacağım. Sıramın çıktım baş hanımlar. Şimdi burada bir şey göstermem gerekiyor. Şimdi burada zincir çekmiştim beş tane e, düğme için ilik yaptık. Şimdi bakın bu zincirin üzerine de, yani bu zinciri de e, içine alıyoruz iliği de. bir, iki, iki tane battım. Bakın böyle şeyin içine battım. Bir tane daha batıyorum. Üç tane battım. Yani üç tane sık iğne yapmış oldum bunun içine. Şimdi bakın hemen alıyorum buraya. Birleştiriyorum. Yani bundan sonra saat yönünde dönerek öreceğiz. Aynı yönde e, geri dönmek yok. İki defa çektim zincir. <clears throat> Hemen aynı yere zincirin köküne batıyorum. Devam ediyorum. Aynı şekilde örmeye. Şimdi ben bunu birleştir, buraya kapattım ya. Bebeğimin kalçasından geçiyor mu? Bakacağım. Geçerse artırma yapmayacağım. Geçmezse e, geri alıp artırma yapacağım. Evet hanımlar, bu haliyle çok rahatlıkla geçiyor. E, artık artırma yapmayacağım. Bu şekilde e, öreceğim. Yani ne kadar öreceğim? E, belinden tam kalçasının altına inene kadar sıra kaç sıra olur bilmiyorum. Örüp sonra söyleyeceğim kaç sıra ördüğümü. Bu şekilde döne döne bu e, çakma sık iğne yaparak aynı yöne doğru örüp birkaç sıra öreceğim. Ölçüp sonra döneceğim. Bakalım kaç sıra yeterli gelecek. Şurayı göstermem gerekiyor hanımlar. Burada hemen e, diğer tarafa geçtiğim yeri kaydırma yöntemiyle geçiş yapıyorum. Bu bakın e, birleştirdiğim yer burası. Hemen zincirimi çekip tekrar aynı işlemleri yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde buraya geldiğiniz zaman kaydırma yöntemiyle geçiş yapıp zincir çekip devam edeceksiniz ki e, hani birleştirdiğiniz yer belli olsun. Hanımlar e, saydım. Tam yedi sıra oldu bura. <clears throat> yedi sıra dolandım. Bu bana yetti. Şimdi buradan bacak ayıracağım.
Birazını bu tarafa, e, yarısını oraya, yarısını da bu bacağa ayıracağım. Şimdi hemen buradan e, tam ortaya gelecek şekilde <clears throat> orta dediğimde şöyle bakın. Şu birleştirdiğim yerden şöyle tutacaksınız. Bu şekilde buraya kadar gelecek ama geldikten sonra da sayın. Hani burası ikisi de eşit sayıda olması için sık iğnelerinizi sayın. Sonra öyle devam edin. Şimdi bunu böyle bir sıra bunu gideceğim. Ee, daha sonra da şey yapıyoruz. Ay, zincir yapıyoruz hanımlar, bir göstereyim ben. <clears throat> Bakın şöyle. Bir sıra sık iğne gideceğim. Daha sonra da e, iki, iki sıra, evet iki sıra e, dörderli çektiğim zincirleri yapıp en sonunda yine bir sıra sık iğne yapıyoruz. Bacağı bitiriyoruz. Sonra diğer bacağa başlıyoruz. Bu kadar basit. Şimdi ben bunu ortaya kadar örüp döneceğim. Tam ortasına geldim. Bakın şimdi buradan hemen birleştiriyorum. Kaydırma yöntemiyle geçişimi yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir tane bırakıyorum, ikinciye batıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir bıraktım ikinciye. Ay, bir, iki, üç, dört. Hep dört zincirler bir tane bırakıp ikinciye batıyoruz. Tekrar devam ediyorum hanımlar. Bir, bu sırayı böyle yapacağız. Bir dahaki sırada da e, bu zincirlerin içine batacağız. Aynı şekilde. Olmadı. üç, dört. Hemen bakın bir tane bırakıyorum, ikinciye battım. Ee, bir tane çok güzel elbise var hanımlar. Ee, onu anlatacağım bundan sonra inşallah Rabbim izin verirse. Ee, sonra başka yine istekler var. Hani bebek kıyafetleri dışında e, bebeklere, çocuklara diyelim pardon. Çocukların çok isteyeceği, çok severek kullanacağı e, bir şeyler yapacağım. Bunlar sürpriz, söylemiyorum. O da bir istek video. İnşallah o elbiseyi yaptıktan sonra onlara geçeceğim. Değerli abonem sanırım Yüksel Hanım'dı, yanlış hatırlamıyorsam. O benden uzun zaman önce istemişti ama yoğunluktan dolayı yapamadım. Şimdi bakın buraya geldim hanımlar. Bu ilk yaptığım zincire geçtim. Hemen oraya sık iğne battım. Şimdi bunun üzerine aynı şekilde devam ediyorum.
iki, üç, dört. Bu şekilde devam ediyorum. Hatta burayı üç tane çekiyoruz zincir, çünkü içine sık iğne yapacağımız için üç tane olması gerekiyor örümceklerin, zincirlerin ki çok fazla delik olmasın. En son sırayı zincir yapacağız. Pardon, sık iğne yapacağız. Şimdi bu şekilde ben bu sırayı <clears throat> devam edeceğim. En sonunda da sık iğnemi yapıp bu bacağı bitireceğim ve diğer bacağa geçeceğim. Bu e, hani ben böyle yaptım, iki sıra yaptım ama siz isterseniz daha çok yapabilirsiniz. Tercih sizin. Ama hani bacağı uzun pantolon şeklinde zaten anlattım ben daha önce. Bayağı bir pantolon yaptım. Birkaç tane pantolon modellerim var. Onlara da bakabilirsiniz. iki, üç farklı modelleri arıyorsanız. Şimdi yaptım üç tane, bakın geldim buraya son yaptım. Şimdi bakın geçiyorum hemen buradaki ilk yaptığım şeye, yuvaya, zincirin içine. Şöyle içine buna üç tane yapalım. İpim burada düğüm geldi. Hiç sorun değil. Her zaman söylüyorum, parça ipleri değerlendirdiğim için böyle düğümleri gelebiliyor. Şöyle bakın. Bu şekilde bu hepsinin içine üç tane batmakta fayda var. Çünkü iki tane batarsam çekebilir. Bütün bakın hepsinin içine bu şekilde batıyorum. üç tane. Yani burada bizim bir bacağımız bu şekilde oluşmuş oluyor. Böyle. Şimdi ben hemen bu bacağa da başlayacağım. Burayı da göstereceğim. Ee, sonra devam edelim. Bakın diğer bacaktan şöyle tutuyoruz. Bu birleştirdiğimiz yer burası. Hemen şöyle tığımı buraya takıyorum. İlk birleştirdiğimiz noktaya ipimi oradan alıyorum ve sıkıştırma yapacağım burada şimdi bir zincirle. Evet, yaptım. Tığıma ip aldım. Hemen devam ediyorum. Hiç e, boşluk bırakmadan bütün sık iğnelere, bu ilmeklerimin içine hepsine birer tane batarak bu şekilde devam edeceğim hanımlar. Sıramı tamamlayıp döneyim. Bakın geldim buraya. Hemen ilk yaptığım Zincir yaptığım yere şöyle kaydırma yöntemiyle geçişimi yaptım. Bakın şu arası birleşti hanımlar. Şu ara açık olmuyor öyle. bir, iki, üç, dört, dört zincir çekiyorum. Bir tane bırakıyorum, ikinci. Bir sıra yaptık bakın sık iğne. Hemen zincirleri yapmaya başladık. Şimdi ben hanımla burayı niye böyle bıraktım? Buraya devam ettim. Burayı bitirmeden. Çünkü benim elimde şu anda bu bir parça bir ip. Hani ipim yetmez düşüncesiyle böyle yaptım. Şimdi ben bunu hani öreceğim, biraz ortalayacağım. Eğer ipim kalırsa burayı hani bir iki sıra daha gidebilirim. Boyunu uzatmak adına. Ee, dediğim gibi iplerimi değerlendirmek amaçlı yaptığım için. Şimdi bu ipten başka yok. Bu kadar var. Şimdi başka renkte katmak istemiyorum. Onun için oraya yarım bıraktım orayı. Buradan devam ediyorum. Nasıl olsa modelde anlaşılmış oldu. Yani modelde bir sıkıntı yok. Burayı dediğim gibi istediğim kadar yapacağım. Yani böyle kafesler yapacağım. Sonra en son sırasında burada gösterdiğim gibi sık iğne. Bir sıra sık iğne gidip bırakacağız. Bu kadar basit bir model. Şimdi ben bunu tamamlayayım. Bebeğime giydireyim. Son halini size göstereyim. Bakayım, hatta ipimi de merak ediyorum. Burası kaç sıra olacak? İpim bitsin artık, kalmasın. Bu renkten daha yok. Devir ekonomi devri. Tasarruf etmekte fayda var. İplerimizi israf etmeyelim. Mutlaka bir yerlerde değerlendirelim inşallah. Evet hanımlar, bakın bitirdim ve giydirdim. Çok rahat oldu üzerine. Hani ipim yetmez diye buraya iki sıra yapmıştım ya. Evet. Şimdi bunu da geri aldım. üç sıra bu zincirleri yaptım. Dördüncü sırada sık iğnemi yaptım. İpim tam ucu ucuna denk geldi. Şöyle bir düğme dikecek kadar ip kaldı. Evet hanımlar, böyle oldu işte. Dediğim gibi çok kolay, çok kısa sürede yapabileceğiniz bir model. Şimdi buraya da bir tane düğme dikeceğim. Daha toplu olacak. Yani boyun dediğim gibi siz daha şöyle uzun da yapabilirsiniz. Tercih sizin. Benim ipim e, ucu ucuna denk geldi. Böyle kaldığı için bu kadar bıraktım. Sonuçta modeli anlatmış oldum nasıl olsa. Önemli değil. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğeni yapmayı ihmal etmeyin. Eğer henüz abone değilseniz kanalıma da abone olursanız sevinirim. Aboneler ücretsizdir. Sadece abone butonuna tıklamanız yeterli. Videomu da sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Tekrardan hayırlı Ramazanlar olsun. Allah'a emanet olun. Dualarda buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.